on sekiz Kasım iki bin on bir Cuma sabahından hepinize günaydın. Gündem programı başlıyor. Gündem programında her zaman olduğu gibi yerel ve ulusal basında öne çıkan haberleri sizlerle paylaşacağız ve bir de konuğumuz olacak. Bugünkü konuğumuz oldukça renkli bir konuk olacak. Medyum Kağan bizlerle olacak ve iki bin on iki kehanetlerini paylaşacak. Ee, şimdi asıl merak edilen ise iki bin on ikinin, iki bin on ikide neler olacak?
Hı hı.
Dünya dedik, Türkiye dedik ve sıra geldi Antalya'ya.
Evet. Hı hı.
Antalya'da neler olacak? iki bin on iki nasıl bir e, görüntü var Antalya için?
Şimdi an evet. iki bin on iki yılında Antalya için çok güzel bir öngörümüz var. Ee, ben e, Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'nün Antalya'yı yöneteceğini iddia ediyorum. Ee, Hakan Tütüncü genel e, yerel seçimlerde e, Antalya Büyükşehir Belediyesi e, Başkanlığı'na aday olacak ve Hakan Tütüncü'nün siyasi kariyerinin çok parlak olduğunu söyleyebilirim. Hakan Tütüncü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olacak ve Antalya'da çok başarılı çalışmalarının arkasından da milletvekilliğine kadar bu siyasi kariyerini sürdürecek. Önümüzdeki e, yerel seçimlerde Hakan Tütüncü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, öbür genel seçimlerde ise Hakan Tütüncü milletvekili. Şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Haşa biz gaybı bilmiyoruz. Gaybı bilmek Allah'a mahsustur. Biz gelecekten de haber vermiyoruz. Bu bir takım astrolojik çalışmaların sonucunda benim doğaüstü yeteneklerimle birleştirdiğim zaman ortaya çıkan bir çalışmanın sonucu.